Evet sayın dinleyiciler, aramızda çok eski bir dostum Selahattin ÖKSÜZ, Maraş Artvin'den. Kendisi bugün beni ziyaret etmeye geldi buraya dükkana. Ben de çok mutlu oldum. Şu anda sizler için de bir iki tane türkü söylüyor, sizlerle paylaşacak. Benim adım da Hasan Kam, Öz Nida Saz ve Müzik Evi'nin sahibiyim.
Sırtıma vurdular neden derdin yükünü, paylaşalım dedim dedim, alan olmadı, alan olmadı. Gönül tenceremde yar yar pişirdim aşı, paylaşalım dedim dedim, alan olmadı. Gözümde dökülen kardeş kanlı yaşımı, paylaşalım dedim dedim, alan olmadı. Aşk ile yorulup canım, sevgiyle yandım. Aşk ile yorulup yar yar, sevgiyle yandım. Götür küllerimi yar yar, yanında taşı, yanında taşı. Gönül tenceremde yar yar pişirdim aşı, paylaşalım dedim dedim, alan olmadı. Gönül tenceremde yar yar pişirdim aşı, paylaşalım dedim dedim, alan olmadı.
Bakalım ne olmuş sen o. Çok şey söylüyorsun öyle içten duygu.